Herkese merhaba, ben Kadir. Bugün akıllı ev ürünleri üreten Shelly ile karşınızdayım. Shelly'nin üretimi Avrupa'da yapılıyor. Dolayısıyla da Avrupa standartlarına uygun bir şekilde üretiliyor. Bunun anlamı da ürünler kaliteli demek. Biz bugün RGB V2 modelini inceleyeceğiz. Peki bu ürünleri nereden alacağız derseniz de aşağıya açıklama kısmına 2 adet link ekleyeceğim. Bu linklerden birisi Fonismart, diğeri de n11.com. Şimdi dilerseniz masamıza kameramızı alalım ve ürünümüzü incelemeye başlayalım. Şu anda Shelly'nin 2 adet ürününü görüyorsunuz. Bugün inceleyeceğimiz ürün Shelly RGB V2 modeli. Şurada Shelly ürününden de kısaca bahsetmek istiyorum. Bu aslında çok daha kapsamlı bir cihaz. Bu zaten ayrı bir video olmasının sebebi de o, tek başına bir video konusu. Zaten kutunun üzerinde de kabaca görebildiğiniz gibi burada 2 adet çıkışımız var. Bir adet butonu var. Ayrıyeten burada besleme pini dışında ADC girişi var. Sensör bağlantıları var. Sensör bağlantısı için 3.3 voltluk bir voltaj çıkışı sağlıyor. 2 adet de girişimiz var. Yani bununla yapabileceğiniz birçok proje var. O yüzden bu ayrı bir video konusu. Ürünün kutusunun yanında hemen burada QR kodlarıyla karşılaşıyorsunuz. Bunlar işletim sistemine uygun bir şekilde okuttuğunuzda uygulamayı indirmenize yarayan QR kodlar. Burada görmüş olduğunuz gibi App Store ve Google Play için QR kodları var. Bunları okutup rahatlıkla uygulamayı indirebiliyorsunuz. Burada da ürünün birkaç özelliğinden bahsetmiş ama içerisinde zaten kitapçıkta daha detaylı bir şekilde bahsediyor. Burada görmüş olduğunuz gibi 2 adet kılavuz ve ürünün kendisi ve bir yardımcı aparat ile karşılaşıyoruz. Yanlış anlamadıysam bu yardımcı aparat AC bir giriş uygulandığında buradan DC çevirmemizi sağlayan bir AC-DC dönüştürücü bir aparat. Tabi bunun üzerinden ne kadar yük çekebilirsiniz onu bilmiyorum ama tahminimce bu sadece anahtarlama için kullanacağınız bir aparat. Sadece buradaki giriş çıkış pinini hariç anahtarlama yapmak istediğinizde, yani direkt olarak AC'den bir anahtarlama yapmak istiyorsanız bu aparatı kullanmanız gerekecek. Yoksa cihaz üzerine AC bir giriş yapamazsınız. Şöyle ilk kitapçıktan bir bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi AC switch uygulamalarını görüyorsunuz. Bu aynı şekilde DC'de de böyle, sadece beslemesi değişiyor ve anahtarlama şekli değişiyor burada. İsterseniz RGB artı beyaz LED kontrolü sağlayabilirsiniz. İsterseniz 4 adet beyaz LED, isterseniz de farklı cihazlar kullanabilirsiniz. Tabi bu cihazlar Bu ürünün çıkışının verdiği güce göre kullanabileceğiniz cihazlar. Yani gücü sağlayan her türlü cihazı kullanabilirsiniz. İsterseniz fan bağlarsınız, isterseniz başka şeyler. Sadece cihazın gücünü geçmesin yeter. Hemen arkasını çevirdiğimizde de aynı şekilde switch'in kullanımının DC'deki örnekleri var. Zaten ikisinin çok bir farkı yok. Buradaki AC-DC çevirici o küçük aparatı kastetmediğini düşünüyorum. Çünkü onun üzerinden o kadar 12 amperlik bir güç çekemezsiniz. Bu sadece sizin trafonuzu temsilen konmuş bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer kitapçığa geçecek olursak da bizim ürünümüzün teknik bilgilerini görebilirsiniz. Tabi bu çok büyük bir şey. Uygulamanın nasıl bir eklendiğini de gösteriyor bu kılavuz. Uygulamaya nasıl eklediğinizi, kullandığınızı her şeyi detaylı bir şekilde anlatmış. Fakat İngilizce bir şekilde anlatmış. Türkçe'ye çevirmeniz gerekecektir. Ya da iyi bir İngilizceniz varsa zaten gerek yoktur. Şimdi biz burada hemen ürünün birkaç özelliğine değinelim. Zaten bizim bununla başka işimiz yok. Burada görmüş olduğunuz gibi güç kaynağını 12 veya 24 voltluk bir güç kaynağı tercih edebileceğimizi gösteriyor. Buradaki gücümüz kanal başına 75 watt. Bu 6 yani 12 voltta 6.25 amper çekeceğimiz anlamına geliyor. Fakat tüm kanallardan tek seferde 144 watt çekebiliyoruz. Onun dışında cihaz büyük ihtimal yanacak, hasar alacaktır. Zaten burada da görüyorsunuz 144, yani toplam 12 amper. Kanal başına eğer her bir kanalı kullanırsanız 4 kanaldan 3 amper çekebileceğiniz anlamına geliyor. Ya da beyazı kullanmazsınız, bu 3 amperi diğer üçüne bölüştürerek 1 amper daha fazla kullanmış olursunuz. Bu da dediğim gibi tamamen size kalmış bir şey. Burada kanalların tek bir kanalın 75 watt verebiliyor olması güzel bir şey. Altında da zaten bunun 24 volttaki güç değerlerini görüyorsunuz. Tabi burada 12 yerine 24 volt kullanıldığı için otomatikman buradaki watt değerleri de artıyor. Tabi bu watt değerlerinin artması sizi şaşırtmasın. Dediğim gibi burada voltajın artmasından dolayı watt artıyor ama akımınız sabit kalıyor. Yine 12 amper, yani toplamda 12 amper, kanal başına da 6.25 amper çekebiliyorsunuz. Onun dışında burada çalışacağı sıcaklık değerleri falan var. Diğerleri de bizi ilgilendirmeyen şeyler, çok bizim için önemli olmayan şeyler. Yani bir kullanıcı için çok da önemli değil.
Şimdi ürünümüz gördüğünüz gibi gayet ufak bir ürün. Üzerinde zaten hangi girişlerin çıkışların olduğu yazıyor. Şu sanırım reset butonuydu. Bu reset butonu ve içerisinde bir adet de bunun yanında led var. Zaten birazdan enerjiyi verince göreceksiniz. Burada da TX ve RX pinlerini görüyorsunuz. Buradan tabii ekstradan yeniden bir program atmak isterseniz, programı değiştirmek isterseniz buradan programlamasını yapıyorsunuz. Zaten içerisinde bunun ESP8266 var diye hatırlıyorum. Şöyle içinde açalım. Gösterebilirsem göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu bizim antenimiz. Şurada da ESP var. Netlerse. Görmüş olduğunuz gibi ESP8266 burada mevcut. Yanındaki flaşı şurada da görmüş olduğunuz 4 adet MOSFET'imiz, bizim çıkışlarımızı sürecek olan elemanlar bunlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi reset butonu ve üstünde hemen ledimiz var. Burası da zaten dediğim gibi programlamak için gerekli olan pinlerimiz. Şimdi ürünümüzün bir bağlantısını yapalım. Daha sonra uygulama kısmına geçelim. RGB ledlerin bağlantısıyla başlayalım. Burada görmüş olduğunuz beyaz üzeri yeşil kablo RGB ledlerin artısı. Bunu şöyle ayıralım. Zaten şu renk kırmızı, yeşil, bunu da mavi olarak kullandım. Buna göre bağlantısını yapacağım. Ben beyaz led yerine bu fanı bağlamak istiyorum. Fanımız 12 volt ile çalışıyor. 0.15 ampere kadar da akım çekmekte. Dediğim gibi bu 4 kanala istediğiniz cihazı bağlayabilirsiniz. Tabi bağladığınız cihaz diyelim ki 12 volt ile çalışıyorsa 12 voltta tek kanaldan 6.25 ampere kadar çekebilirsiniz. Eğer 4 kanalda kullanıyorsanız cihazınızın yanmaması için bağlayacağınız cihazı da ona göre bağlamalısınız. Yani toplamda total 12 amperi geçmemeniz gerekiyor. Yani kanal başına 3 amper düşürecek şekilde cihazlar bağlayıp çalıştırabilirsiniz. Burada da fanımızın artı 12 ucunu buradaki direkt DC girişimize takacağız. Son olarak da dışarıdan manuel açıp kapamak için anahtarımızı bağlayacağız. Bu herhangi kullanabileceğiniz bir anahtar olabilir. Bu fark etmez. Benim elimde bu şekilde bir anahtar vardı. Bunu kullanacağım. Anahtarımızın bir ucunu buradaki I yazan yere, yani giriş çıkış pini olan yere bağlayacağız. Diğerini de eksi hattına bağlayacağız.
Ayrıyeten buraya sadece bu şekilde bir anahtar değil, bunun yerine farklı şeyler de bağlayabiliyorsunuz. Mesela bir push buton da bağlayarak işlem yapabiliyorsunuz. Bunun da push buton mu yoksa anahtar mı olduğunu uygulama üzerinden rahat bir şekilde seçip değiştirebiliyorsunuz. Eğer push buton kullanırsanız tek basmanızda sönüyor, tekrar basmanızda da çalışıyor. Şimdi güç hattımızı artık bağlayabiliriz. Bu benim 12 volt LED trafomdan gelen DC olarak gelen artım. Bunu diğer artılarla birleştiriyorum. Ve eksimi de GND yazan noktada bağlantısını yapıyorum. Burada bağlantı kısmı belki çok karmaşık görünebilir ama karmaşık değil. Aslında şu anahtarı ve fanı çıkarttığımızda daha da basit görünüyor. Hatta anahtarı şöyle yana alalım. Fanı buraya alalım. Zaten şurası bizim güç kablomuz. Bunlar bizim ledlerin kablosu, anahtar ve fan bu şekilde gidiyor. Şimdi bağlantıyı tamamladığımıza göre artık uygulama kısmına geçebiliriz. Shelly'nin uygulamasını indirdikten sonra açıyoruz. Açtığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada bir oda eklememizi istiyor. Odamıza buradan isim verelim. Ben buraya atölye diyeceğim. Alttan da bir oda resmi seçmemizi istiyor. Dilerseniz galeriden de bir resim yükleyebilirsiniz. Odamızı başarılı bir şekilde kaydettik. Şimdi buradan ürün eklememiz gerekiyor. Önce sağ yukarıdaki 3 çizgiye tıklayıp buradan Add Device diyoruz. Daha sonra da burada sizin internet bilgileriniz, yani Wi-Fi bilgilerinize girmeniz gerekiyor. Buradan Wi-Fi'yi seçtikten sonra şifrenizi girip devam et diyorsunuz. Ardından direkt olarak uygulama ürünü gördü zaten. Shelly RGB V2 olarak gözüküyor. Tıkladıktan sonra buraya evet diyoruz. Burada benim telefonumdan kaynaklı mı yoksa Android uygulamasında genel bir sorun mu var? Onu bilmiyorum ama buraya birkaç kere tıklamanız gerekiyor. Hatta birkaçtan fazla sürekli bu şekilde tıklayın. Umarım sadece benim telefonumdan kaynaklı bir şeydir. Başka telefonda deneme fırsatım olmadı. Son bir kez daha izin veriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi ürünümüz başarılı bir şekilde eklendi. Şimdi uygulamadan çıkıp tekrar gireceğiz. Bizim ürünümüzün gözükmesi için. Görmüş olduğunuz gibi buraya yeni bir ibare geldi. Şimdi atölyeye tıklayıp buradan tekrardan Add Device diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi ürün gözüküyor. Buraya tıklayarak ürünü ekleyebilirsiniz. Öncelikle ürüne isim vermenizi istiyor. Ben buraya RGB diyeceğim. Alttan bir odanızı seçmeniz gerekiyor. Biz zaten şu an tek oda eklediğimiz için atölyeyi seçiyoruz. Alttan da ikon seçmenizi istiyor. Ürünün ikonunu. Bizimki tabi bir lamba olduğu için doğal olarak lambayı seçtik.
Buradan kaydettikten sonra Shelly'yi sadece evinizin internetinden mi yoksa bunu cloud'a kaydedip her yerden, her türlü ağdan eve erişim sağlayıp sağlamaması soruyor. Ben buna evet diyeceğim. Ben her yerden erişmek istiyorum. Eğer sadece evinizin içinde bunu kullanmak istiyorsanız buna hayır diyebilirsiniz. Şu anda Shelly'nin cloud hizmetine bağlanıyor. Evet, bu da başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bizim RGB ürünümüz gözüküyor. Buna tıklayalım. Burada açıp kapama işlemini yapabiliyoruz. Şu an ekrana ışık büyük ihtimal yansımıyordur ama kameranın açısını değiştireceğim. Buradan parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Bu da bizim beyaz kanalımız. Şöyle bir kameranın açısını değiştirelim. En azından ışığı da görmüş olun. Buradan dilediğimiz rengi seçebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an kırmızı, yeşil yapabiliyoruz. Mavi. Dediğim gibi dilediğiniz rengi buradan seçebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi sıfıra getirdiğimizde zaten doğal olarak bizim kanalımız kapanıyor. Ama açtığımızda da şu an sesi duyuyorsunuz. Şu an çok zayıf olduğu için biraz zor çalıştı. Ama tabii bu şeyi artırırsak beslemeyi, şu an bir dınıltı sesi duyuyor olmanız gerekiyor. Bunun sebebi biz burada bir PWM ile besleme yaptığımız için bu sorun oluşuyor. Böyle bir ses oluyor. Siz bu güç seviyesini ne kadar düşürüp artırsanız da bu ses muhakkak gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi. Her türlü geliyor. Peki bu fandaki gürültüyü gidermenin bir yolu var mı? Tabii ki var. Buraya bir kondansatör bağlayarak bu PWM'deki dalgalanmayı azaltıp giderebiliriz. Ben şimdi bir kondansatör bağlayayım ve deneyelim. Elimde şöyle iki adet kondansatör var. Birisi 47, birisi 22 mikrofarad. Şu 47'liği bir denemek istiyorum. Tabii bunu nasıl deneyeceğiz? Artı eksi uçlarına değdirmeniz gerekiyor. Yani lehimlemeniz gerekiyor. Ya buradan lehimleyeceksiniz ya da ekstra bir kablo ile buradan bu iki uç arasına götürmeniz gerekiyor. Ama şu an bu bizim işimizi görecektir. Görmüş olduğunuz gibi ses kesildi. Kondansatörü değdirdiğim anda kesiliyor. Böylelikle bu PWM gürültüsünden bir kondansatör yardımıyla kurtulmuş oluyoruz. Şimdi burada anahtara gelebiliriz artık. Bu anahtarın ayarları var. Tabii ondan önce şunu da göstereyim. Burada sizin harcadığınız gücü de göstertiyor watt cinsinden. Görmüş olduğunuz gibi benim bugün içerisindeki bu saat aralıklarında harcamış olduğum gücü görebiliyorsunuz. Burada total yazıyor. Burada isterseniz haftalık, aylık, yıllık olarak da bu değerleri görebiliyorsunuz. Burada farklı ayarlar yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü yapabileceğiniz ayar var. Biz şu anda burada buton kısmıyla ilgileniyoruz. Şu an bizimki toggle switch olarak Kayıtlı. Zaten biz de toggle switch kullanıyoruz. Toggle switch ile bir kere aç kapa yaptığımızda zaten toggle switch'i algılıyor. Şöyle sizlere göstereyim. Toggle switch ile açtık ve kapattık. Aynı şekilde buradan kapattığınız zaman da uygulama üzerinden de açabiliyorsunuz. Yani burada konum fark etmiyor. Ya bir kere böyle yapmanız yeterli oluyor. Tabi tekrardan buradan da açabiliyorsunuz. Buradan da kapatabiliyorsunuz. Bu artık nasıl denk gelirse o şekilde kullanıyorsunuz. Ayarlar üzerinden zamanla belli bir zaman üzerinden de açıp kapama işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burayı zaten birazcık kurcaladığınız zaman buradaki olayları anlıyorsunuz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok ürün inceleme videosu istiyorsanız videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.